Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videodayız. Turnuva oynuyorum. Yarı, yarı finaldeyim. Hadi. Bakın bakın abi. Bak. Bu renkli toplar benim ise. Şuradan şunu. Ya. Oo, soktum ben. Benim topu. Çok heyecan yaptım. Hadi. Ya niye girmiyor? Dakikayı ben bir şarj edeyim. Şarj edeyim. Girmez. Dedim. Dedim ki. Ama ben sokabileceğim mi? Tek güzel bir açım bile yok diyecektim. Hadi ne olur benden başlasın. Yeah. En iyi şu açım var. Hadi bakayım.
Hadi aç.
Oo. Ya ıstaka girdi.
Anne biliyorum da böyle şeyin
Tamamdır arkadaşlar. Ee, bir şey yap. Ya oradan o sokar ki. Oha, girmedi. Çok fena. Benim top nereye gitti? Benim üç topum kaldı. Topumun topu sokmamın imkanı yok. Hadi büyük bir değişiklik yapalım.
Buralar nereler? Su mu yaptın annem sen böyle?
Oo hadi. Hadi. Su falan yapmadım.
Kolonya mı?
Yok.
Burayı mı kolonya yaptı?
Ha, oraya koy.
Bunları dökeyim mi bu suları, atayım mı?
Adam attı be. Hadi girmesin. Açısı çok güzel bir açısı var. Bu oyun var ya, çok şiketlik yapıyor ya. Aa, oradan vuramaz. Yo, vurur vurur. Gerizekalı açısını görmedi. Mal. Dangala. Ya gördü. Öyle pis bir açısı var ki. Hadi lan sekiz gir. Ya. Açısı var. Şu aa, adam taktiği buldu. Yar yar sen hür bir kuşsun.
Tam siyah top. Adamın iki topu var, benim üç topum var. Oha ya. Oo, bir topu kaldı. Her zaman açıyı buluyor ya bu. Girmez. Yeah, açımı kesemedi. Şöyle minik bir açım var. Yeter. Ben niye bu kadar şanssızım? Asıl şanssız olan o. Oo, gerizekalı kazandırdı beni. Oynamasını bekliyoruz. Ben ayrılma. Ama ya siyah top soktu o. Yoksa ben mi? Bıktım. Finale kaldım. Aha. Çirito. O niye başlıyor? Ben niye başlamıyorum? Ben o kadar iyi bir şansım var ki. Tekte tekte. Oo, fena açıya geldi ya adam. Adam fena açıya geldi. Ben niye bu kadar şanssızım? Çok şans. Of. Neyse ayrılma. Oha ama ya iki top. Bir top sokabildim sadece. Aa, gerizekalı soktu benim topumu. Şimdi sıçtı. Çek vur. Ya açım kapattı.
Ee. Ya adama çok pis açılar geliyor. Az kalsın iki topu aynı anda sokuyor. Ben niye bu kadar ağlayacağım? Adama çok fena açılar geliyor. Hadi. Kaybettim. Kaybettim. Finali nasıl kaybettim? Nasıl ya? Nasıl? Sinirden bay bay.